Evet arkadaşlar, basit eşitsizliklerin grafik yorumlarıyla beraberiz. Yeni nesil soru tiplerini yine çözmeye devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar hem klasik hem yeni nesil soru tipi sizlere çözeceğim. Muhakkak önceki serilerimi de izlemediyseniz arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Kıyıda köşede soru bırakmamaya çalışıyorum. Bu arada abone olmayan arkadaşlarımız da abone olurlarsa, bildirimlerinizi de açarsanız arkadaşlar sevinirim. Bayağı bir konularda ilerledik. Gün gün devam ediyoruz. Birinci sorumuzda başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Böyle normalde biz grafiği nasıl çiziyorduk? Yani eşittir y artı 3x eşittir 6 olsa nasıl çiziyorduk biz grafiğimizi? Şöyle alıyorduk. Ne yapıyorduk? X'e 0 veriyorduk. Y'yi buluyorduk. Arkadaşlar grafiklerin temel şeyi nedir? Korkmayın. Hangi grafik olursa olsun X'e 0 verip Y'yi bulursun. Y'ye 0 verip X'i bulursun. X0 için Y 6, Y 0 için arkadaşlar Y 0 için X kaçtır? 2. Yani Y nereden geçiyor? 6'dan. X nereden geçiyor? 2'den. Grafiğimizi nasıl çiziyoruz? Noktalı alıyorum. Neden noktalı alıyorum grafiğimi? Bu şekilde çiziyorum. Çünkü şurası sadece küçük küçük eşit olsaydı almazdım. Şimdi gelelim şuna. Y küçüktür 6 eksi 3x değil midir arkadaşlar? Bunu ne yapıyorum? Bu tarafa atıyorum değil mi? Sağ tarafa atıyorum. Eğer y küçüktür bu taraf ise alt tarafı tara diyor sana diyor. Tamam mı arkadaşlar? Eğer y büyük deseydi bunun üstünü tarayacaktım. Şimdi bu grafiğin neresini tarıyorum arkadaşlar? Alt tarafı. Yani bizim çözüm kümemiz nereler oluyor? Bu grafikte şuradaki alt taraf. Eğer burası büyük olsaydı bu grafiğin üstünü tarayacak. Tamam mı? Evet. Gelelim şimdi bu grafiğimize. Burada da diyor ki arkadaşlar ifade eden eşitsizliği söyle. Şimdi doğrunun grafiğini biz nasıl çiziyorduk arkadaşlar? X bölü A artı Y bölü B eşittir 1'den çiziyorduk değil mi? Doğrunun grafiğini. A dediğimiz x'in altındaki bu. Yani x bölü 4 artı B dediğimiz y ekseni y bölü 3 eşittir 1 oldu mu? Oldu. Buradan ne olur arkadaşlar? Bakın. Bunu bu tarafa atalım. Y bölü 3 eşittir 1 eksi x bölü 4 oldu değil mi? Evet. Yani şu 3 ile burayı çarpıyorum. Y eşittir ne oldu? 3 eksi 3x bölü 4. 3 kere 1 3. Bununla bu 3x bölü 4. Buradan da arkadaşlar alt kısım tarandığı için ve burası düz çizgi olduğundan dolayı burayı nasıl alacağım ben? Y küçük eşittir 3 eksi 3x bölü 4. Tamam mı arkadaşlar? Bakın ne yaptım? Alt kısım tarandığından dolayı burayı y küçük dedim. Eğer üstü taranmış olsaydı grafiğim büyük. Düz çizgi olduğu için şurası düz çizgi olduğundan dolayı da eşitlik koydum.
Gelelim bu sorumuza. Arkadaşlar yukarıda hemen şöyle yapalım. Önce şunu bir halledelim. X'e 0 verdim. Y kaç? Eksi 4. X'e 0 verdim. Y'si eksi 4. Y'ye 0 verdim. Y 0 verdim. X kaç oldu? 2. X'i kaç oldu arkadaşlar? 2 oldu. Ve bu grafiğimi ne yapıyorum? Çiziyorum. Tamam mı? Ne demiştim ben sizlere arkadaşlar? X'e 0 ver, Y'yi bul. Y'ye 0 ver, X'i bul demiştim. Şimdi bu grafikte diyor ki büyük olan yerleri tara. Yani bu grafiğin alt kısmı değil. Üst kısmını tara diyor bize. Tamam mı? Üst kısım. Ha, üst kısım dediği yer neresi? Şu taramış olduğum yer. Tamam mı? Üst kısım burası arkadaşlar. Evet. Sonra gelelim şuraya. Y eşittir 3x doğrusu. Yani merkezden geçen bir doğrudur. Tamam mı? X'i 1 versen y kaç olur? 3. Yani yaklaşık nereden geçiyor bu grafiğimizde arkadaşlar? Şu şekilde merkezden geçen bir grafik. Y eşittir 3x grafiği arkadaşlar. Merkezden geçer değil mi? Adeta x'e 1 verdiğin zaman mesela y'si kaç olacak? 3'ten geçmiş olacak. Ya burada x'e 0 verdiğin zaman y 0 oluyor. Y'ye 0 verdiğin zaman x 0 oluyor. Yani 0,0 noktasından geçen doğru. Peki burada neresi demiş arkadaşlar bize? Küçük olan yer. Yani nereyi tara? Alt tarafı tara demiş. Tamam mı burada da? Alt tarafı tarayacak isek biz burada arkadaşlar. Yani neresi? Alt taraf şurası oluyor değil mi bunun? Burası. İkisinin de kesiştiği yer neresi arkadaşlar? Şu yeşille göstermiş olduğum bölge değil mi? İkisinin de kesiştiği yer işte bizim için bölge burası. Tamam mı? Yeşille sarının kesiştiği yer. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bakın şurada arkadaşlar ne demiş? Y büyük eşittir x eksi 2. Tamam mı? Y büyük eşittir x eksi 2. O zaman burada grafiği nasıl çizelim? X'e 0 ver. Y eksi 2. Y'ye 0 ver. Burada y'ye 0 verdiğimde 2'yi buraya atarım. Ne olur? X eşittir 2 olur. Şimdi bu grafiği ne yapmam lazım benim? Çizmem lazım. Hemen şununla alayım. Şu şekilde alayım arkadaşlar. Burada neydi? Y'si eksi 2'den geçecek. X'i de nereden geçecek arkadaşlar? 2'den geçecek. Grafiğimiz nasıl bir grafik olacak? Şu şekilde olacak. Tamam mı? X büyüktür eksi 2'den. Eksi 2'den büyük olan yerler. Burası eksi 2. Şimdi geliyorum. Büyük eşitlik var burada arkadaşlar. Eksi 2'den büyük olan yerler. Şimdi birincisi ne? Şu grafiği çizdim ya. Şu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek.
Büyük olduğu için bu grafiğin neresini tara? Üstünü tara diyor değil mi bize? Üst kısmını ne yapıyorum? Grafiğin tarıyorum. Peki x büyük eksi 2 ne demek? X büyük eksi 2 de şu demek arkadaşlar. Eksi 2'den büyük yerler. Yani nereler? Buraları tara diyor bize. Bir de y küçüktür ne var? Küçük eşittir 0. Y küçüktür. Yani arkadaşlar y'nin negatif olduğu yerler diyor. Tamam mı bize? Onu da şu şekilde ifade etmiş olalım. Bununla ifade edelim. O da neresi arkadaşlar? Şu y'nin küçük olduğu yerler neresi? Bakın üçünün de kesiştiği yer neresi oldu arkadaşlar? Üçünün de kesiştiği bölge şurası olmuş oldu. Yani 3 tane rengin şu ortak noktası. Peki bize diyor ki alanı nedir diyor bu bölgenin. Burası kaç birim? 4. X neydi? Burada eksi. X'e bu doğruda eksi 2 verip nereyi bulacağım? Y'sini bulacağım değil mi? Peki bu doğrumuz neydi bizim bu doğru denklemimiz? Yukarıda vermişti arkadaşlar. Y eşit gibi alalım. X eksi 2. X'e ben eksi 2 verdiğim zaman Y kaçta keser? Eksi 4'te keser değil mi? Burada nedir arkadaşlar? Şu kestiği nokta demek ki eksi 4 imiş. O zaman bu uzunluğu da kaç bunun arkadaşlar? Demek ki buradan burası da arkadaşlar 4 birimmiş. Alanı ne olur? 4 çarpı 4 bölü 2'den buradan ne çıkar arkadaşlar? 8 çıkmış olur. Evet. Gelelim şu sorumuza. Bu sorumuzda ne demiş? Y küçük, bak y küçük eşittir eksi 3x artı 10, yani artı 12. Yani şunu diyor bize arkadaşlar. Bakın y'nin küçük olduğu yerler. Yani grafiğin altını al diyor bize. Yani grafiğin alt tarafı neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Burayı al diyor bize. Tamam mı? Ondan sonra y büyük eşittir. Ne demiş? Büyük eşittir arkadaşlar. X demiş. Y eşittir x. Büyük diyorsa grafiğin neresini al? Üst tarafını al değil mi? Üst tarafını alıyoruz. Grafiğin üst tarafını alıyoruz. Bir de ne demiş? X küçüktür 0 bölgesi. Ha, x küçüktür 0 bölgesi de arkadaşlar neresidir? X küçüktür 0'da hangi rengi seçelim? Şu rengi seçmiş olalım. X küçük 0 bölgesi de bu taraftır değil mi arkadaşlar? Bakın şu taraf. Evet, bu taraf. Görüyor musunuz? Yani burada iki tane renk kesişiyor. Sarıyla işte turuncu kesişiyor. Ama hem yeşil hem turuncu hem sarının kesiştiği bölge işte hangi bölgedir? Şu bölgedir. Buradan itibarendir. Tamam mı? Şurası değil, buradan itibaren. Tamam mı? Yani hangi bölgeler içinde kalıyor? K ile H içinde kalmış oluyor. K ve H içinde kalmış oluyor arkadaşlar.
Gelelim şu sorucuğumuza. Soru da güzel bir soru. Ha. Arkadaşlar bu doğrunun denklemini biz nasıl yazıyorduk? X bölü A, Y bölü B eşittir ne diyordum? 1'di değil mi? X'i X'e bölüyorum, Y'yi Y'ye bölüyorum, eşittir 1 diyorum. X 4 için Y kaçmış? 3'müş. X yerine 4 yazıyorum, 4 bölü A. Y yerine de 3 yazıyorum, 3 bölü B. Eşittir neymiş? 1. Bize A'nın alacağı en büyük değer demiş. O zaman bunu ben bu tarafa atayım. 4 bölü A eşittir 1 eksi 3 bölü B oldu mu? Oldu. Ondan sonracığıma nasıl yapabiliriz? Bununla bunu çarpalım. 4 bölü A B eksi 3 bölü B. Ters çevirelim her iki tarafı. A bölü 4 eşittir B bölü B eksi 3. 4 ile de burayı çarpıyorum. A eşittir 4B bölü B eksi 3 ediyor. Tamam mı? A eşittir 4B bölü B eksi 3 ediyor. Bu olayı daha sağlıklı görebilmem için şöyle yapıyorum. 4B'yi B eksi 3'e bölüyorum arkadaşlar. 4 ile çarparsam 4B eksi 12 ediyor değil mi? Buraya eksiyle çarpıyorum. Bunlar gitti. Ne kaldı burada? 12. Bu ne demekti tam sayılı kesirde? Arkadaşlar 4 artı 12 bölü B eksi 3. O da eşittir ney? A'ydı. Tamam mı? O da eşittir A. A eşittir 4 artı 12 bölü B eksi 3. A'nın en büyük değeri ne olur? Burası 1 olursa olur değil mi? Şurası 1 olursa olur. Yani B eşittir 4 için en büyük değer olur. 2 olursa azalır. 3 olursa azalır ama 1 için en büyük olur. A ve B pozitif 2 sayı demiş. O yüzden A ifademiz ne olur? 4 artı 12'den kaç çıktı? 16 çıkmış oldu. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Gelelim bu sorumuza. Bakalım, bu da güzel bir soru. Dikkatlice bakmamız lazım. Önce şuraya bir şu şekilde grafiğimizi çizelim arkadaşlar. Hatta bu grafiği biraz daha şu tarafa kaydırayım. Evet. Evet. Şimdi demiş ki bir matematikçi satın aldığı bir araziye bir koordinat ekseni çizmiş. Bu araziye yapacağı yaşam bölgesinin aşağıdaki modelde olacağını yazmıştır. Arazinin x küçük eksi 10, tamam mı? Eksi 10 şurada olsun. Diğeri de y de eksi 20 de şurada olsun. Eksi 20. Yani burada şöyle diyor. X küçüktür eksi 10, yani bu taraf ve y küçüktür eksi 20 kullanılmayacak. Ya taradığım yer kullanılmayacak. Evin dikdörtgen biçimindeki tabanının sol alt köşesi orijin.
Şimdi burası x ekseni, burası x, burası da y'ydi. Şurası neymiş arkadaşlar? Orijinmiş. Sol alt köşesi orijin. Ve bu köşenin çapraz köşesi ise y eşittir 2x doğrusu. Y eşittir 2x doğrusu dedi bize. Şimdi y eşittir 2x doğrusu nasıl bir doğrudur arkadaşlar? Şu şekilde bir doğrudur değil mi? Buna ne diyoruz? Y eşittir 2x. Neden tam buradan geçirdim? Çünkü x'e eksi 10 ver. Bak eksi 10 için y eksi 20 buradan geçiyor. O yüzden tam bu köşeden de geçer. Şimdi demiş ki evin alanı da 800 metrekare. Demek ki evi burada yapıyor. Şu şekilde. Tamam mı? Evi yaptığı yer bu şekilde. Burası A birimse x'e A verince y'si 2A olur değil mi? Buradan ne olur? 2A çarpı A eşittir 800'müş. Buradan A kare eşittir 400. A eşittir kaç çıkar arkadaşlar? 20. Demek ki burası kaçmış arkadaşlar? 20'ye. Burası da kaçmış? 40'mış. 20'ye 40. Devam ediyoruz. Havuzun yapılacağı yerin koordinatı ise y büyük eşittir 2x. Yani büyük eşit olduğu zaman üst kısmı tarıyorduk değil mi arkadaşlar? Üst. X küçüktür 0. Yani yapılacağı yer iyi şey yapmak lazım. Yani şu kısım, tamam mı? Havuzun yapılacağı yer. Üst kısım artı küçük 0. Küçük 0 arkadaşlar, küçük 0 olan bölgesi x küçüktür 0 olan yer neresi? Şurası. Bak yavaş yavaş havuzun yeri şekilleniyor. Bir de y küçüktür 20. Y küçüktür 20. Y burası 40'tı ya arkadaşlar. Burası 40'tı. 20 neresidir? Şurasıdır değil mi yaklaşık? 20'den küçük olan yerde yapılacak havuz. Yani 20'den küçük olan yer bunun alt tarafı değil mi? Alt tarafı olacak. Yani alt tarafı dediğimizde şu bölge olacak. Üçünün de kesiştiği yer neresi? Sarı, gri ve yeşilin kesiştiği bölge arkadaşlar. Burada şu kırmızıya aldığım yer oluyor. Üçünün de kesiştiği yer. İşte bize en çok kaç metrekare olur demiş yapılacak havuzun. Şimdi havuzu da buraya yapıyor arkadaşlar. Burada şurası 20 ise şu uzunluk nedir? 20'dir. Burası da nedir arkadaşlar? 20'dir. Burası 10'du. O zaman şurası da kaçtır arkadaşlar? 10'dur değil mi? Evet.
Çünkü burada küçük eksi 10'du. Burası 10. 10. Şu uzunlukta zaten 20 birimde. O zaman yamuğun alanı değil mi burası arkadaşlar? Alt taban 20, 20 daha 40. Üst taban 20 bölü 2 çarpı yükseklik kaç arkadaşlar? Çarpı 10. Buradan ne olur? 60 bölü 2, o da 300 çıkmış olur. Evet. Alanı ne çıkmış olur arkadaşlar? 300 çıkar. Tamam. Gelelim şu sorumuza. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Eksi 6'yı atıyorum bu tarafa. Tamam mı? Y artı x küçük 0 oldu değil mi burada? Y artı x küçük 0 oldu. Küçük 0 değil, 6 oldu değil mi? Eksi 6'yı attım. Burada adeta eşitlik varmış gibi doğruyu çizersek ne olur arkadaşlar? X'e 0 ver. Y kaç eder? 6. Burası 6. Y'ye 0 ver arkadaşlar. Y'ye 0 ver. X ne olur? 6. Tamam mı? Nereden geçer bu? 6'ya 6'dan geçer. Tamam mı? Ney? Küçük demiş. O zaman nereyi tarıyorum? Şu alt tarafı tarıyorum ben. Tamam. Küçük dediği için. Küçük dediği için. Şurayı. Ondan sonracığıma x çarpı y büyük 0. X çarpı y büyük 0 olan yeri tara diyor. Tamam mı? X çarpı y'nin sıfırdan büyük olduğu yerler nereler arkadaşlar? Şuralar değil mi? Burada x çarpı y sıfırdan büyüktür. Bir de çünkü x ile y pozitiftir burada. Bir de burada x çarpı y sıfırdan büyüktür değil mi arkadaşlar yani? Biz burasına ne diyorduk? Y, burası neydi? X. Hem sarı hem açık mavinin kesiştiği işte bu bölge ile bu bölge bizim için sağlayan bölgedir. Tamam mı? Birisi birinci bölgede, birisi de dördüncü bölgede sağlar diyoruz. Ve gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bu boyalı bölgeyi ifade eden eşitsizlik nedir? Öncelikle şu doğruyu bir çizelim. Şunu ben söyleyelim. X bölü 2 artı y bölü 1 eşittir 1 doğrusu bu. Tamam mı? Gelelim şu doğruya. Bu da x bölü eksi 1 artı y bölü 1 eşittir ne doğrusu? 1 doğrusu. Tamam mı? Buradan ne olur? Y eşittir 1 eksi x bölü 2 değil mi? Bunu buraya atarsak. Fakat alt taraf tarandığı için burada şurası ne olacak arkadaşlar? Y küçük eşittir 1 eksi x bölü 2 olacak. Gelelim şimdi buraya. Burada ne olacak arkadaşlar? X bölü eksi 1 y bölü 1 eşittir 1 dedik. Eksi 1'i alacağız, bu tarafa atacağız. Y eşittir 1 artı x olacak değil mi arkadaşlar? Evet. Eksi x'ti. Bu tarafa attık. Fakat burada da ne olacak arkadaşlar? Yine alt taraf taranmış değil mi? Alt taraf taranmış. Alt taraf. He, o zaman burada da y küçük eşittir 1 artı x alacağız. Bir şeyi daha ihmal etmeyeceğiz. Fakat buralar da taralı ama olmasını istemiyorum. Sadece burayı. O zaman bir de nereye alacağım arkadaşlar? Y büyük eşittir 0 alacağız. Tamam mı? Yani y sıfırdan büyük olan yerleri alacağız ki üçünün kesişiminde ne olsun? Orta taraf olsun. Evet arkadaşlar. Sizlerle basit eşitsizliğin grafik yorumunu arkadaşlar güzel sorularla çözmüş olduk. Soruları tekrar tekrar baştan dinlerseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Abone değilseniz abone olursanız, bildirimleri de açarsanız arkadaşlar sevinirim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.